Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Yeni bir soruyla, yeni bir video ile birlikteyiz. Bakalım bugünkü sorumuzu kim sormuş? Evet, bugünkü sorumuzu birkaç kişi sormuş aslında. Bunlardan iki kişisini söyleyeyim. Bir tanesinin ismini okuyamayacağım ama user N Q bir Z D beş P N altı V isminde bir username var. E, çok teşekkürler Metin Hocam. Veri yönetim planı yazımı ile ilgili videonuz var mı demiş. Yoktu, şu anda olacak. Diğeri ise yine bir arkadaşımız sormuştu. Bakayım ben buraya yazmış mıyım? Evet, Tuğba Orun sormuş. Tuğba Orun yetmiş iki kırk. Hocam merhaba. bin iki A destek programına başvurmayı düşünüyorum. Veri yönetim planı ile ilgili bir videonuz var mı? Teşekkür ederim demiş Tuğba'da. Böyle birkaç soru daha vardı. Onun için bu videoyu yapmayı gereği duydum. Fakat dediğim gibi bu kısa video, daha detaylı uzun videolarda da bu videonun daha detaylı kısmında yapacağım. Çünkü veri yönetimi başlı başına aslında bir ders konusu. Çünkü yeni oldu, yeni çıktı. iki bin on dokuzda kararı alındı. iki bin yirmi ikide işte bu bin iki A'da daha önce de böyle bir form yoktu. iki bin yirmi ikiden sonra bu form eklendi ve veri yönetimi ile ilgili de sizden bilgi isteniyor. Peki nedir bu, ne değildir? Gelin birlikte tartışalım. Evet arkadaşlar, bin iki A projesi yazdığınızı farz ediyorum. Yazınca bir form daha var. Veri yönetimi ile ilgili e, formun başlığı da veri yönetim planı formuymuş. Evet, bu formu isterseniz gelin bilgisayarıma geçelim. Bilgisayarımda size göstereyim. Evet, veri yönetim plan formu bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, TÜBİTAK'ın yine bin iki A bölümüne giderseniz formlar kısmında bu formu da indirebilirsiniz. Şimdi bu veri yönetim planı TÜBİTAK'a Araştırma Destek Programları Başkanlığı yani A R D E P tarafından yürütülen destek programları kapsamında önerilen işte bla bla başlıklı proje kapsamında toplanacak verileri. Buraya projemizin başlığını yazacağız arkadaşlar. Unutmayın. Siz de bakın burayı sarıyla işaretledim. Proje başlığını yazacaksınız.
İşte bu başlıklı proje kapsamında toplanacak verileri kapsar ve TÜBİTAK Açık Bilim Politikası'na uyumlu olacak şekilde hazırlanmıştır. Bu TÜBİTAK Açık Bilim Politikası da arkadaşlar iki bin on dokuzda çıktı. Yeni bir web sayfaları var. Aslında o web sayfasının linkini de aşağıya koyacağım. Orada da veriyle ilgili birçok bilgi edineceksiniz, veri yönetimiyle ilgili. Bu TÜBİTAK Açık Bilim Politikası'nda artık TÜBİTAK'taki çıkan projelerdeki yayınları da veya bilgileri de verileri de orada bulabileceksiniz. Oradaki amaç o. Bu plan bu proje süresince üretilen verilerin, yani sizin projenizde üretilen verilerin kullanılabilirliğini, erişimi ve korunmasını sağlamak için uygun şekilde yönetilmesini sağlamayı amaçlamaktadır. Amacını yazmış zaten burada. Bakın nedir? En önemli şey aslında burada erişim. Yani başkaları da sizin bu bilgilerinize erişsin ki bilim nasıl böyle paylaştıkça daha kuvvetli olacaktır. Eğer erişilmeyecekse, erişilmemesi gerekiyorsa patent almış olabilirsiniz. Bir yazılım vardır, elinizde tutmak tutmak istiyor olabilirsiniz. Bu da olabilir. Eğer böyleyse de korunmasını nasıl koruyacaksınız? Bunu merak ediyor TÜBİTAK ya da buna garanti istiyor. Bu kesinlikle buna da bana garanti vereceksiniz diyor. Bakın ilk basamağını bakalım bu formun. Araştırmanız sırasında hangi tür veri kullanılacak ve veya elde edilecektir? Evet, hangi tür veri? Birçok tür veri var arkadaşlar ama sizin kullanacağınız veriler TÜBİTAK projesi yazıyorsanız araştırma verileridir. Nedir bu araştırma sonuçlarını elde ettiğimiz veriler? Sayısal veriler, dokümanlar, laboratuvar notları. Bu laboratuvar notları dediğim laboratuvar defterleri. Hani size notla ilgili bir videom vardı ya, bakın buraya linkini koyuyorum. Ona bakın. Oradaki defterler yani onlar da bunlara içine giriyor. Anketler, anket çalışması olan arkadaşlar bakın. Cevaplar, kopyalar, ses ve video kayıtları, fotoğraflar, filmler, tarihi eserler, numuneler, örnekler, modeller, algoritmalar, senaryolar, simülasyon sonuçları, metotlar ve iş akışları ve benzeri. Ve bunlar neymiş arkadaşlar? Araştırma verisiymiş. Ve sizin de bunlardan bir tanesine giriyordur. Sizin de bir araştırma veriniz var. Dolayısıyla siz buraya şu kutucuğa yazarken bunlardan hangisini kullanacaksınız? Yani benim işte mesela laboratuvarda yapıyorsanız, değil mi? Dokümanlarınız olacak, sayısal verileriniz olacak, laboratuvar notlarınız olacak ya da ne bileyim sosyal bilimlerde anket yapıyorsunuz. Anket sonuçlarınız değil mi? Yine dokümanlar ve anketler benim verilerim olacak diye burada belirtmeniz gerekiyor. Yani sizin hangi tür araştırma verisine sahip olacağınızı TÜBİTAK burada görmek istiyor. Siz de kendi çalışmanıza göre hangisi bu yukarıda zaten vermiş. Bakın bunları da sarıya işaretleyeyim görmeniz açısından. Bunlardan hangisine uyuyorsa onları aşağıya yazabilirsiniz. İkinci kısma geldiğimiz zaman evet hayırlı bir soru var ikinci kısımda arkadaşlar. Proje kapsamında elde edilecek veya üretilecek veri, demin yukarıda bahsettiğim veriler, paylaşım ve tekrar kullanım için uygun olacak mı?
Bakın normalde araştırma yapıyorsak ne bunlar paylaşım için uygun olur, öyle değil mi? Bunları biz paylaşım için uygun olacak deriz. Fakat öyle bir şey yapıyorsunuz ki patent alacak olabilirsiniz veya ne bileyim yazılımla uğraşıyorsunuzdur mesela, bir kod yazmışsınızdır. Size özel bir koddur. Hemen paylaşılmasını istemiyorsunuz. Uygun değildir diyebilirsiniz. Buna hayır dersiniz ve buraya gerekli açıklamayı yazarsınız. Hayır dediğiniz zaman arkadaşlar alttaki soruların hepsine cevaplamanıza gerek yok. E, direkt altıncı sorudan başlayacaktınız herhalde. Evet, bakın altıncı soruyu cevaplayın. Eğer hayır dediyseniz altıncı soruya geçeceğiz. Eğer evet dediysek ikinci sorudan devam edeceğiz. Pardon, üçüncü soru üç, dört, beşi de cevaplamamız lazım. Biz evet diyoruz, paylaşılacak diyoruz mesela, örnek veriyorum. Hayır dediysek zaten altıdan başlarız da. Şimdi üçüncü soru diyor ki veriler araştırma devam ederken nerede saklanacaktır? Bakın nasıl korunacağınızı söyleyeceksiniz ona. Hani bulut sisteminde mi saklanacak, hard disklerde mi saklanacak? Bu hard diskler nasıl korunacak? Yani verileri nasıl koruyacaksınız? Çünkü o verilere bir şey olursa TÜBİTAK'ın parası gidecek arkadaşlar. Dolayısıyla verilerinizi düzgün saklamanız gerekiyor. Anket yaptınız diyelim. Yukarıda anket yazdık. Tamam, anket cevaplarını nerede saklayacaksın? Doküman olarak kağıtlarda bir kasada mı saklayacaksın? Buraya yazman lazım. Ya da ne bileyim o elektronik ortamda anketleri yaptırdın. Bir bulut sisteminde mi saklayacaksın? Oraya yazman lazım. Ama veri koruması için arkadaşlar size söyleyeyim. Bir harici hard disk, şifreli bir harici hard disk ve bir bulut sistemi iki yerde saklanması tavsiye edilir. Hani birine bir şey olduğu zaman diğerinde en azından verileriniz kaybolmamış olur. Verilerinizi elde, elde edersiniz. Çünkü normalde hard disk olursa ya da ne bileyim bir notebook'ta verilerinizi sakladığınız notebook çalındı, veriler gitti. Ya da hard disk'te sakladınız ama ne bileyim kurumunuzda maazallah yangın çıktı, deprem oldu. Bütün veriler gitti. TÜBİTAK'ın parası da gider. Halbuki bulutta saklamış olsaydınız deprem olsa hard disk bile bozulsa bulut sisteminden tekrar o verileri elde eder ve çalışmanıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Dolayısıyla çok önemlidir verileri nerede koruyacağınızı, saklayacağınızı. Dediğim gibi bu soruların altındaki açıklamaları lütfen okuyun. Şu işaretlediğim yeri. Açıklamalarda aslında ne yazmanız gerektiği de söyleniyor. Bakın burada ne diyor? Verilerin ne kadar süreyle saklanması gerektiği. Demek ki bir sürede belli edeceksiniz oraya. Diyeceksiniz ki ben bu verileri artık yapacağınız projeye göre beş sene saklayacağım gibi. Verilerin planlanan yedekleme sıklığı ve proje süresince üretilen verilerden sorumlu kişi, bu kişinin sorumluluk alanlarının bu bölümde açıklanması gerekmektedir. Bakın kimler sorumlu onu yazacağınız gibi aynı zamanda hani bahsettim ya bulutta mı orada mı hard diskte ise hep yedeklemeniz lazım. Yani elinizdeki veriyi hard diske koymanız lazım.
Ne kadar sıklıkla koyacaksınız iki tarafa? Bunları yazacaksınız. Yedeklenen kopyaların hangi formatlarda saklanacağını ve bu formatlar için eğer gerekli ise yazılımların listelenmesi gerekmektedir. Bu durum şöyle, mesela bazen çok böyle ağır dosyalar yüklüyor olabiliriz hard diskimize. Hard diskimiz mesela iki terabayttır. Ama proje süresince belki yetmeyebilir diye düşünüp mesela zip formatında saklıyor olabiliriz. Zip olarak yani sıkıştırıp saklayacaksak bunu işte belirtin diyor yani. Ve aynı zamanda onu açacak programı da orada yazmamız, listelememizi istiyor ki ileride bir şey olduğu zaman kendileri en azından açabilsinler. Evet, dördüncü soruya geldiğimiz zaman proje tamamlandıktan sonra veriler uzun süreli olarak nasıl saklanacaktır? Ve üçüncü taraflara nasıl paylaşılacaktır? Verilere kimler erişilebilecektir? TÜBİTAK'ın sunmuş olduğu veri koruma ve paylaşım planından farklı bir planınız var mı? Arkadaşlar burada yapmanız gereken TÜBİTAK'ın sunmuş olduğu veri koruma ve paylaşım planını bir okumanız. Ve o paylaşım planına göre buraya yazmanız. Bakın açıklamada ne diyor? Veri için belirlediğiniz yedekleme, saklama ve sürdürülebilirlik unsurlarını içeren uzun süreli koruma planının bu bölümde açıklanması gerekmektedir. İşte yukarıda belirttiğim gibi burada detaylı açıklayacaksınız. Yani nasıl yedekleyeceksiniz, nasıl saklayacaksınız ve bunun sürdürülebilirliği nasıl olacak? Mesela diyorum bulutta saklayacaksın ama bulutta saklaman için mesela beş senelik abone oldun diyelim buluta şu kadar gigabaytlık. E, onun sürdürülebilirliği ne kadar olacak? Eğer on sene saklayacaksan o beş senenin sonunda oradaki parayı nereden? TÜBİTAK'tan mı alacaksın? Kendin mi ödeyeceksin? Yani bunu nasıl sürdüreceksin? Bunu merak ediyor. Ama dediğim gibi TÜBİTAK'ın muhakkak sunmuş olduğu veri koruma ve paylaşım planına da bakmanızı tavsiye ederim. Beşinci kısımda ise araştırma sonrasında verileri saklamak için hangi altyapı olanakları, bilgi ve iletişim teknoloji altyapıları, güvenli arşiv, buzdolabı, yasal uzmanlık ve benzeri kullanılacaktır. Bunları merak ediyor. Açıklamada da bakın şunu yazmış. Bu altyapılara erişime yönelik proje ekibinin veya yürütücü kuruluşun olanakları hakkında bilgi verilmelidir. Yine aynı şekilde tamam bir arşiv sisteminiz var diyelim. Arşivde saklayacaksınız. E tamam arşivde saklayacaksın ama bu arşivde kurumunuzda nerede, nasıl bunu açıklamanız lazım. Yani kurumda nerede yapacaksın bunu? Yani mesela hard disk dedim değil mi? Hard disk'i içinde saklayacaksın. İşte kurumunuzda bu nerede? Bir odada mı? Laboratuvarda mı? Güvenli bir yerde mi? Mesela öyle bir yazarsın ki laboratuvarımız son derece güvenliktir. İçeri işte kimlik, kimliği olmayan kimse giremez. Ve biz bu güvenlikli laboratuvarın yine içerisinde ikinci bir güvenli olan bir odada saklayacağız gibi böyle açıklamalar yazabilirsiniz buraya.
Diğer önemli hususlara gelince açıklamasını okuyalım. Verilerin korunması ve paylaşılması için onay bilgileri, gerekirse katılımcı kimliğinin saklı tutulması için alınacak önlemler, gerekirse hassas verilerin güvenli şekilde saklanıp aktarılmasını sağlamak için alınacak önlemler, veri sahibinin adı, yeniden kullanım lisansı, üçüncü kişilerin kullanımına yönelik kıs-, kısıtlamalar, patent başvurusu ya da derginin ambargo süresi gibi veri paylaşımında söz konusu olabilecek herhangi bir gecikme gibi konular için gerekli açıklamaları da bu bölüme tanımlayınız demiş. Eğer varsa yazarsınız tabii bu gibi önemli hususları, yoksa yazmazsınız ama buralarda belirtmeniz gereken mesela özellikle hastalarla çalışan arkadaşlar varsa mesela şöyle bir belirtme yapabilirsiniz. Excel'de mesela biz bu hasta verilerini tutacağız. Fakat hasta isimleri veya hastanın kimliğini belli edecek işte T C numarası gibi şeylerin bulunmadığını, bunların yerine bizim kendimizin bir protokol numarası verdiğimizi ve hasta ismi yerine o protokol numarası bu dosyalarda bulunacağını belirtebilirsiniz. Bu da verilerin gizliliği için önemlidir arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu şekilde aslında kabaca eğer tamamlasanız bu veri yönetim planını aşağı yukarı doldurmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Tabii bu konuda sorularınız olabilir. Dediğim gibi yorum olarak yazarsanız o sorularınıza da cevap vermeye çalışırım. Çünkü her alanda farklı farklı şeyler yazılabilir. Çünkü bilgisayarcılar biliyorsunuz onların verileri tamamen yazılımdır. İşte fotoğrafçılar sadece fotoğraf çekerler, dijital ortamda onu saklarlar. Laboratuvar ortamında çalışanlar işte laboratuvar kitaplarıdır, verilerdir, Excel'dir, Excel dosyalarıdır gibi. Hepsinin farklı farklı olduğu için burada yazılanlar da birazcık farklılık gösterebilir ama size kabaca neler yazılması hakkında bilgi vermeye çalıştım bu kısa videoda. Umarım işinize yaramıştır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.